Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Night of Champions'da son Raw'ın incelemesini yapacağız şimdi arkadaşlar. Olan bitenlere bakacağız ama öncesinde size bir duyurum var. Ha, öncelikle bir duyuru bu zaten. Bu haftaki SmackDown ve Night of Champions Arabistan'da Türkiye saatiyle sekizde başlayacak. Netflix'ten izleyebilirsiniz. Ben o saatte canlı yayında olacağım. Kick'te, şuradayız. Kick'teyiz. Hepinizi bekliyorum. <laughs> Şimdi ama bir dakika. Bir duyurum var. Duyurum var derken daha tam tarihini vermeyeceğim. Ama bir aksilik olmazsa haftaya. Tıtıtıtın. Tıtıtıtın. Arkadaşlar, Randy Orton ve C M Punk figürleri. Bunlar değerli, önemli, bence çok çok kıymetli figürler geldi. Bunlar aranızdan iki kişinin olacak. Biliyorsunuz ki geleneksel bir şekilde ödüllü Royal Rumble'ımız var bizim. Bunları aldım, sizlere vereceğim. Ee, elimde iki tane daha Funko Pop'um var. Hulk Hogan'la e, Rock, o Final Boss Rock bu arada. Onlar da önemli. Onları da e, ilerleyen zamanlarda sizlere vermek istiyorum. Ve vakit kaybetmeden geçelim. Önümüzdeki haftayı bekleyin onun için. Çünkü güzel, çok tatlı figürler. Bu e, çok güzel. Yani C M Punk figürü özellikle çok güzel. Bende de e, bu bayağı güzelmiş ya bu arada. <laughs> Ulan dur, bunu kendime mi saklasam? <laughs> Bir dakika, baksanıza şuna. Bendeki C M Punk eski. Amerika'dan almıştım bunu. iki bin dokuz yılıydı. Bir de bu. Çok güzeller ya. Yemin ederim. Vallahi çok güzel. Evet. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kimin olacaksa bunlar. Ödüllü Rumble'da sizin güreşçiniz kazanırsa siz kazanacaksınız. Evet. Hadi artık incelemeye geçelim. Seth Rollins orada bayağıdır bekliyor çünkü bizi. Şimdi arkadaşlar, Seth Rollins, daha ekibin adı ne bilmiyoruz bile, işte gece yaşlılar. Paul Heyman, Bron Breakker, Bronson. Bron Breakker zaten e, maça hazır olarak geldi. Maçı vardı bu gece, bu gece Penta'ya karşı. Devam ettik. Seth Rollins buradan gönderme yaptı. Dedi bu kemer dedi. Şey, kemer nereden çıktı? Çanta her zaman değerlidir, önemlidir. Zaten e, neler olacağını biliyorsunuz ve bunları yapacak işte her zaman Seth freaking Rollins olacak dedi. <clears throat> Ardından da Penta geldi. Penta'ya maça geçiyoruz şimdi. Penta Bron Breakker maçı e, daha önce de zaten gördüğümüz şekilde. Bana şey geliyor sanki Penta ile Bron Breakker sürekli maç yapıyorlar gibi geliyor değil mi böyle? Kaç kere maç çıktılar acaba ya? Bana böyle şey böyle on kere falan maça çıkmışlar gibi geliyor. O yüzden de garip bir kimyaları oluştu. Seth Rollins de kenarda falan tabii ama e, burada şimdi maçın sonunu koymamışlar. Bu benim canımı sıktı. Muhtemelen belki en sonunda olabilir. Güzel bir Mexican Destroyer'dan kalkan Bron Breakker iplerden gelen Penta'ya havada spear yaptı. Şimdi diyoruz ya her sefer ama bu arada bir şey bu. Bu yıllar önce yaptığı spear zaten. Daha önce Carmelo'ya falan da yapmıştı bunları yani. Hatırlayacaksınız. N X T'deyken yapmıştı. Ee, o yüzden Hani yeni bir şey mi değil ama adam sürekli böyle farklı şeyler yaptığı için hoşuma gidiyor benim yani. Dümdüz Spear'la falan kazanmadı. Havada uçan Spear yaptı yani. Yakaladı Penta'yı. Ve Bron Breakker kazandı. Ardından da Jade Cargill, Roxanne Perez maçına. Arka alan segmentlerini şu an e, çok hatırlayamıyorum ama şöyle bir şey vardı. Judgment Day'de arkada evet Liv'i, e, Liv'in yokluğunu hissettiklerini söyledikleri bir segment vardı Judgment Day'in arka alanda. Finn Balor liderliği üstlenmişti. Dedi herkese şimdi sen de A J yeneceksin dedi. Bu gece zaten işte Jade Cargill yenip Roxanne finale çıkacak dedi. İşte Night of Champions'ta. E, Raquel sen de Rhea'yı halledersin bir şeyler. Haftaya da biz tag team kemerlerini geri alıyoruz dedi. O iş yaş. Devam. Roxanne Jade Cargill maçındaki kimyalarını maalesef beğenemedim. Çünkü maçın sonu da yine böyle saçma sapan. Ya Jade Cargill bir türlü bazı şeyleri değiştiremiyor. Bunu hep konuşuyorduk ya. Kero da diyordu, hatırlayacaksınız. Ee, yani bir sonraki spot'ın bir sonraki hareketini hep belli ediyor, hissettiriyor, görüyorsun zaten diyor. Hani evet şimdi şunu yapacağız. Heh, şimdi işte iki numaralı hareketi geçtik. Bunu aslında görüyoruz. Sürekli Jade Cargill'de bu gerçekten de tat kaçıran bir şey bence. Ve Jade Cargill'in daha da çok pişmesi gerekecek. Ben maalesef e, hazır olduğunu düşünmüyorum hala bazı şeyler için. Ha, benim otomatikman final adayımdı zaten. Keza Jade Cargill de burada önce bir powerbomb, sonra Jaded yapacaktı. Dur powerbomb mı yapayım, dur çevireyim hadi Jaded yapayım falan derken böyle maçın son otuz saniyesi bence çok kötüydü bitişi. Çünkü bir kararlaştıramadılar. Ben öyle mi yapacağız, dur ne yapacağız falan filan derken en son kazandı Jade Cargill. Ve Asuka'nın rakibi oldu Queen of the Ring turnuvası finalinde. Onu da Night of Champions'ta beraber sizlerle izleyeceğiz. Gunther gelmeden önce Goldberg'ün arka alanda bir röportajı vardı Michael Cole'la. Açık açık böyle üç dakika boyunca onun bunun bir emeklilik maçı olduğunu, üç dört dakika sürdü konuşma. Emeklilik maçı olduğunu söyledi. Ee, Michael Cole açık açık sordu. O da evet dedi ve emeklilik maçı için bence iyi bir rakip dedi Gunther dedi. Çünkü onu indirirsem ben de büyük birini e, indirip emekli olmak benim için önemli. Ve daha önce çocuğumun ailemin önünde beni rezil etti ve ben bunu ödeyecek. Haberi olsun dedi. Ardından da Gunther geldi konuştu. Gunther dedi ki bir zamanlar Goldberg gerçekten de çok dominant bir güreşçiydi. Destroyer'ı tam yok ediciydi. Allah, C M Punk intihar etti. <laughs> Bir dakika. Bir, bir yok, <laughs> figürü koymuştum düştü oraya. Ee, yok ediciydi ancak gel gelelim samimi olalım dedi. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz değil artık iki bin yirmi beş yılındayız ve ben buralara hükmediyorum. Ee, bir kere daha seni ailenin gözünün önünde Atlanta'da rezil edeceğim dedi. Bayağı da destek aldı. Seyirciler, yeni nesil seyirciler Goldberg'i gerçekten sevmiyorlar. Bunu bir kere daha gördük ve çünkü Goldberg'e buğular, Gunther'a destek vardı. Devam. Evet. Bayley Becky maçı.
Güzel bir maçtı kendi içinde bakarsan ama Lyra Valkyria sürekli bir salça olma denemeleri. İşte bir şeyler oldu, dışarıda müdahil oldu falan derken en son artık ring içine girildiğinde Becky'ye saldırınca maç D Q ile bitti. Bayley tam belki de maçı bitirecekti. Maç D Q ile bitince Becky Lynch kemerini korumuş oldu. Tekrardan kemerini kaybetmemiş oldu daha doğrusu. <coughs> Ama Bayley ile Lyra arasında bir gerginlik var ve bu, bu burası muhtemelen dediğim gibi Triple Threat'e evriliyor gibi yani. Bu, bunu izleyeceğiz. Triple Threat'e evriliyor gibi ve Raquel Rodriguez Rhea'yı çağırdı. Rhea öyle bir öfkeli geldi ki e, birbirlerine giriştiler. En sonunda ring dışına çıktı. Rhea tam dışarıda yerde yatıyorken masayı aldı. Şunu da söylemem gerekiyor. Masalar Slim Jim sponsorluğunda olduğundan beri daha çok görünüyor. Valla böyle olacaksa tamam, okey, razıyım. Ama o zaman bari böyle bir T L C'yi falan geri getirin, anladın mı? Yani sponsorluk sizin için çok önemliyse T L C, sandalyeye bilmem ne sponsoru verirsin. Masaya Slim Jim sponsorluğu verirsin. Merdivene de zaten bir şeyler vermiştin geçenlerde. Merdivene de bir şey verirsin. Bari T L C Premium Live Event'i geri gelsin illa sponsorluğu yapacaksan. Her bir e, alet edevata sponsorluk koymak da mantıklı. Değil mi? <laughs> Yani bence o zaman e, gelsin, biz de ondan faydalanalım yani. Rhea Ripley en sonunda e, tam böyle Raquel'i indirecekti masaya ama Roxanne Perez arkadan saldırdı. Roxanne'ı devre dışı bıraktı ancak arkasını döndüğünde Raquel onu bekliyordu. Masayı Rhea da kırdı abi. Ve Rhea yerde kaldı bu şekilde, yapacak bir şey yok. Ve en sonunda da artık Jey Uso Cody Rhodes maçına geçiş yapıyoruz. Kazanan King of the Ring finalinde Night of Champions'ta Arabistan'da cumartesi saat akşam sekizde başlayacak olan şovda ben yedi gibi yayında olurum. İkisinde de cuma cumartesi, merak etmeyin siz. Önceden yayın açarız, sohbetleriz. Finalist Randy Orton'un rakibi olacaktı. Uzun uzun maçı e, söylemeyeceğim çünkü çok kısa, çok az fotoğraf koymuşlar bu sefer ha. Gerçekten niye bu kadar elli sekiz tane fotoğraf var bilmiyorum. Normalde yüzü falan bulması gerekiyordu. Maçta birbirlerine şöyle hani iş başka arkadaşlık başka kıvamında geçen bir maçtı. Jey de Cody de birbirlerini çok zorladılar. Bunu tam izleyeceğiz bu akşam. Bu akşam da canlı yayına gelin arkadaşlar. Pazartesi değil, salı bugün. <laughs> Salı günü akşam e, yedi buçuk kıvamlarında falan ben canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum yayına. Bunu da izleyeceğiz. Keyifli olacak. Maçın da galibi e, Cody'ydi. Yani çok detay vermek istemiyorum. Çünkü e, Cody oraya yazılıyorsa otomatikman final, finalde geç. King yani. E şu an mesela Randy Orton Cody Rhodes final hadi. Tahmin videosunda bunlara değineceğiz. Tahmin videosunda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Uzatmanın anlamı yok. Tahmin videosunda bir aksilik olmazsa yarın gelecek çarşamba günü, onu da söyleyeyim. Cody Rhodes Jey Uso'yu yenerek adını finale yazdırdı ve Randy Orton'un bana göre en büyük, yani o isimlere baktığınız zaman tablo vardı ya işte eşleşmeler. İsimlere baktığınız zaman en büyük final zaten Cody Randy'ydi. Bunu yapıyorlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Cody Randy, C M Punk, John Cena.
Abi büyük maçlar ya gerçekten. Night of Champions için WrestleMania ayarında maçlar bunlar yani, öyle söyleyeyim. Şova puan vereyim. Çok böyle aşırı geçiş Raw'ıydı. Tam böyle şey aslında, hani King ve Queen of the Ring'in şeyleri belli olsun. Finalistleri belli olsun. Başka da ne vardı ki önemli? Goldberg'in seslenişi falan. Ya şu, şu, tam bir geçiş şovuydu. O yüzden çok büyük bir pu- yüksek bir puan veremeyeceğim. Ee, öyle aman aman şeyler olmadı. Hadi Gunther Goldberg'i de bağlayalım falan dediler. Biraz da Goldberg konuşsun. Ben altı puan veriyorum. Daha ötesine çıkamayacağım maalesef. Ee, ya kötü müydü? Değildi aslına bakarsan. altı. Hadi hadi buçuk daha yapalım. altı buçuk olsun. Sizi mi kıracağım yani? Ya altı da okey bence. Daha üstüne çıkamam. Evet arkadaşlar. Finalistlerimiz hazır. Night of Champions'ımız ee, hazır. Zaten daha tahmin videosu falan da gelecek. Bakalım. Güzel bir hafta ya, bilmiyorum. Ben haftaya güzel başladım. Umarım siz de güzel başlamışsınızdır. Ee, bir sonraki haftaya da ödüllerim falan da olacak bir aksilik olmazsa. Güzel gidiyoruz ya. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu akşam yayında görüşeceğiz. Hepinizi Kick'e bekliyorum ona göre. Bay bay.